Aslandağ grubunun ağaçla birlikteliği 70 yıl öncesine dayanmaktadır. İşini inançla ve severek yapan baba Saadettin Aslandağ, memleketi olan Kastamonu'nun ormanlarla kaplı zengin ağaç çeşitlerinin bulunduğu dağlardan gelen en iyi keresteleri kullanarak kaliteli ve hatasız ahşap evler yapmaya başlamıştır. Babaları Saadettin Aslandağ'ın destekleriyle yola çıkan Tuncay ve Cemal Aslandağ, 1977 yılında meslek hayatlarına İstanbul Göztepe Sanayi Sitesi'ndeki 70 metrekarelik küçük bir atölyede başlamışlardır. Salih ve Aydın Aslandağ'ın da destekleriyle 1988 yılında bir aile şirketi olarak Aslandağ Ahşap kurulmuştur. Geçmiş tecrübelerimizle en iyiyi üretiyoruz. Artella ve Tresette'nin yenilikçi tasarımları, mükemmel işçilik ve üstün kalitesiyle yaşam ve mekanlarınıza değer katıyor. Artella ve Tresette, Türkiye ve dünyadaki müşterilerine en kaliteli kapı modellerini ve mutfak mobilyalarını sunarak çözüm ortağı olmaya devam ediyor. Artella ve Tresette, en iyiyi üreterek bitirdiği binlerce projeden edindiği tecrübelerle dünyanın birçok ülkesine ihracat yaparak kaliteli ve nitelikli ürünlerini tüm dünyayla buluşturuyor. Sorumluluk bilinciyle çevreci ve sürdürülebilir üretim tekniklerinden vazgeçmeyen Artella ve Tresette, bugün İstanbul Tuzla'daki imalat gücünün yanında yeni yatırımlarına devam ediyor. Artella ve Tresette'nin Sakarya Kaynarca Kam OSB'de 40 bin metrekare, dünya standartlarında sürdürülebilir, insan sağlığıyla dost ve çevreye duyarlı yeni nesil yeşil fabrika inşaatı devam etmektedir. Aslandağ, ahşap sektörünün ihtiyaçlarını tespit ederek günümüzde bir grup şirketi haline gelmiş ve Aslandağ grubu olarak bünyesinde Artella, Tresette, Moda, Wardrobe, Moda Parke, Compodor, STCA Gayrimenkul, Kartal Life, Yuvam Kartal, Evinadresi.com, Leono gibi farklı sektöre hizmet veren markalarını oluşturmuştur. Aynı zamanda Kale Çelik Kapı'nın, İtalya'nın önde gelen markalarından Pedini Mutfak markasının ve Okey Porte Çelik Kapı markasının da temsilciliklerini alarak firma garantisinde müşterilerine sunmaktadır. Son kullanıcısına her zaman ayrıcalıklı olduklarını hissettirecek tasarım ve hizmet kalitesini sunmaya kendisine hedef edinen Aslandağ Grubu, yenilikçi ve öncü adımlarla sektörün geleceğine yön vermeye devam ediyor.